Karar ifadeleri konusunda farklı bir konuya geldik. If else'yi gördük. İşte birinci tip, ikinci tip, üçüncü tip hepsini gördük. If else'yi bitirdik. Şimdi bir şey daha var. Switch case dediğimiz bir olay var. Switch case çok if else'ye göre çok yaygın kullanılan bir şey değil ama bazı noktalarda hayatımızı kurtaran bir kod arkadaşlar. Switch case'in çalışma yapısı aslında şöyle. Seçimlere göre işlemler yapıyor arkadaşlar. Mesela telefon tuşlarında 1'e basınca şu oluyor, 2'ye basınca bu oluyor, 3'e basınca şu oluyor, 4'e basınca bu oluyor gibi sistemler switch case ile yapılıyor diyebiliriz mesela. Switch case'in mantığına uyuşuyor. Yani gelen değer 1 ise şunu yap, 2 ise bunu yap, 3 ise bunu yap, 4 ise bunu yap, 5 ise bunu yap ya da gelen değer işte Ali ise bunu yap, Veli ise bunu yap gibi ayırdığımız if else'ye kısmen benzeyen bir yapı. Bir örnek üzerinde yazması daha iyi olacaktır bizim için. Örneğimiz ne olsun? Örneğimiz şu olsun. Üniversite kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Birinci sınıfsa işte çaylak, ikinci sınıfsa kalfa, üçüncü sınıfsa usta, dördüncü sınıfsa ekrana üstad yazdıran bir program yapalım. Ne yapacağız? Kullanıcıdan veri girişi alacağız değil mi önce? O yüzden ben hemen scanner'ı hızlı hızlı tanımlıyorum. Evet, şimdi kullanıcıya bir uyarı göstereceğim. Üniversite kaçıncı sınıftasınız diye bir soracağım. Ardından bir klavyeyi dinlemem gerekiyor. Klavyeyi dinlediğimde alacağım değeri ise belli bir değişkene atmam lazım. Değişkenim ise tabii kaçıncı sınıftasınız diye soruyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü diye yazacağı için tam sayı değişkeni olacak. Eski değişken videolarımıza atıf yapmak için ben byte değişken tipini kullanmak istiyorum. Ben byte değişken tipini kullanmak istiyorum. Niye? Çünkü integer veri tipi 4 byte'lık bir yer kaplıyor bellekte. Ben sadece birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf, yani çok küçük rakamları tutmak için byte veri tipini bellekte ayırmama gerek yok. Tabii artık hani bilgisayarlar gelişti vesaire falan kullanıyoruz öyle ama yine göstermek için ben byte veri tipini kullanacağım. Byte sınıf diyelim ismine. Eşittir. Ne olsun bu? Input yazıyorum. Nokta koyup şimdi biz integer veri tipinde ne kullanmıştık? Int'te next int kullanmıştık. String'de ne kullanmıştık? Daha önceki dersleri hatırlayalım. String'de next line kullanmıştık. Peki bunda ne kullanacağız? Tabii ki de next byte kullanacağız arkadaşlar.
Noktalı virgülümü koydum. Byte değişken tipi bildiğiniz gibi eksi 128 ile 127 arasındaki değerleri tutabiliyordu. Şimdi her şey çok güzel. Kullanıcıdan sınıf değerini aldım. Artık switch yazmanın zamanı geldi. Ne yazıyoruz? Switch. Parantezimizi açıyoruz ve parantezin içerisine nereden gelecek veriye göre ben işlem yapacağım onu yazıyoruz. Veri nereden gelecek? Veri tabii ki de sınıf değişkeninden gelecek. Ve süslü parantezimi açıyorum. Şimdi durumları yazma vakti. Durumları yazmak için ise case diyorum. Değişkenin alacağı değeri burada yanına hemen yazıyorum. Eğer string bir değişken veri tipi olsaydı tırnak içerisinde yazacaktım ama olmadığı için, bir tam sayı değişkeni olduğu için tam sayıları biz tırnaklı veya işte tek tırnaklı vesaire falan yazmıyorduk. Direkt yazıyorduk. Bunu da böyle yazıyorum. İki nokta koyuyorum ve alt satıra geçiyorum. Yani enter tuşuna basmam yeterli. İki noktadan sonra enter tuşuna basıyorum. Ne yapsın eğer buradaki sınıf değeri 1 ise o zaman ekrana çaylak yazdırsın. Sout çaylak ve ardından bu durumun, senaryonun işlemini bitirsin. Bitirmesi için hangi anahtar kelimeyi kullanıyorum? Bitirmesi için ise break. Break anahtar kelimesini kullanıyorum ve noktalı virgülü koyuyorum arkadaşlar. Break kullandığım zaman, bunu kullandığım zaman buradaki işlemin bitmiş olduğunu gösteriyorum. Şimdi ikinci durumu yazalım. Case, burada belirttiğimiz sınıf değişkeninin 2 olması durumunda ne yapacağını konuşalım. 2 nokta koydum. Enter'a bastım ve 2 olması durumunda buraya kalfa yazdıracağım. Ve işlemimin bittiğini göstereceğim. Ve işlemimin bittiğini gösteren ifadeyi yazıyorum. Break. Durum 3 için ne yapacağım? Durum 3 için ise case sınıf değerinin 3 olmasını senarize edeceğim için 3 yazıyorum. 2 nokta koyuyorum. Enter'a bastım. Sout ile usta yazısını ekrana yazdırıyorum. İşlemin bittiği için de break koymayı unutmuyorum.
Ardından son durum. Case sınıf değişkenimin değerinin 4 olması durumunda. 2 nokta üst üste enter'a bastım. Sout ile. Tabi buradaki sout'lar hani sadece bir işlem olduğunu size göstermek için. Aslında burada farklı işlemler de yapılabilir. Mesela işte eğer 4 ise işte 2 ile çarp 5'e böl 4 ekle. Ya da işte eğer 1 ise 2'ye böl önce sonra 8 ekle vesaire gibi işlemler de yapılabilir. Bu system out println'ler sadece bir işlem yaptığımızı göstermek için. İlk aşamada, ilk etapta. Ne diyorduk? Sınıf. Sınıfın 4 olması durumunda üstad yazdıracak. Ve işlemimin bittiğini gösteren anahtar kelimeyi de koyacağım. Şimdi şöyle bir şey daha yapmam lazım. Kullanıcı yanlış değerler girebilir. Kullanıcı burada 1 girerse sıkıntı yok. Buraya girecek, bu kodu çalıştıracak ve bitirecek. 2 girerse de sıkıntı yok. Buraya gelecek, buradaki kodu çalıştırıp bitirecek. 3 gelirse de 4 gelirse de sıkıntı yok. Bunları girecek, görecek. Bunları görecek. Peki kullanıcı ya 5 girerse o zaman ne olacak? Ya da kullanıcı herhangi bir farklı bir değer girerse o zaman ne olacak? O zaman default kodu çalışacak. Default yazıyoruz arkadaşlar. 2 nokta koyuyoruz ve enter'a basıyoruz. Default aslında bu durumlar haricinde bir değer girilmesi durumunda ne yapacağımızı bizden ister. Bu durumlar haricinde bir şeyle karşılaşırsan o zaman da ne yap biliyor musun? Şey yap. Sout ile ekrana geçerli bir değer giriniz yazdır. Bunda break anahtar kelimesini kullanmıyorum arkadaşlar. Bakalım kodumuz çalışıyor mu? Üniversite kaçıncı sınıftasınız? İkinci sınıftayım diyelim. Kalfa değerini ekrana yazdırdı. Tekrar çalıştıralım. Dördüncü sınıftayım diyelim. Üstad değerini ekrana yazdırdı. 8. sınıftayım diyelim. Geçerli bir değer giriniz. Switch yapısı genelde bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Belli başlı durumlar var ve burada belirttiğimiz değişkene göre hareket ediyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda switch ile alakalı bir örnek yapacağız. Şimdilik hoşçakalın.